Sevgili izleyiciler, Medikal'in bu bölümünde yine e, kalp sağlığımız için özel yayınımız devam ediyor ve bu konuda da uzman bir ismi stüdyomuzda e, konuk ediyoruz. E, yıllardan beri acil tıp e, hekimi olarak çalışan Doktor Feridun Çelikmen şu an Kartal Doktor Lütfi Kırdar Eğitim ve Araştırma Hastanesi Acil Tıp Kliniği'nde acil tıp uzmanı olarak görev yapıyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi bir yandan hem e, ilk yardımı konuşacağız hem kalp hastalığında ilk yardımı e, ele alacağız.
Hı hı.
Öncelikle ilk yardım nedir? Hangi uygulamaları kapsar temel olarak bir anlatır mısınız?
Tabii ilk yardım e, öncelikle hiçbir tıbbi araç gereç olmadan tamamen e, çevredeki en yakın kazazedenin ya da hastanın en yakınındaki kişiler tarafından yaşamı kurtarmak veya sakatlıkları, hastalıkları engellemek için yapılan girişimler.
Hı hı.
İlk yardım tanımı bu.
Peki ilk yardım uygulaması dediğimizde hı hı. hangi sağlık sorunlarında ilk yardım uygulamak gerekir en çok?
Şimdi e, o kadar güzel bir soru ki bu. Yani ben tabii şöyle diyeyim, çok net cevabı şu.
Saymakla da bitmez herhalde, değil mi?
E, ileri bakım dediğimiz hastaneye hastanın ya da kazazedenin gidesiye kadar enkaz olmasını, yani hiçbir şey yapılamayacak hale gelmesini engelleyecek her türlü girişim aslında, her türlü hastalığa yapılan veya kaza yapılan her türlü yaklaşım ilk yardımın içerisinde yer alır.
Hı hı. Hı hı. Şimdi siz yıllardan beri acil tıp hekimi olarak acil servislerde pek çok kişinin de dramına e, tanık oluyorsunuz.
Hı hı.
Çevrelerindeki kişiler belki ilk yardım bilseler ya da doğru ilk yardım uygulasalar sakat kalmayacaklar, belki de yaşayacaklar.
Hı hı. Kesinlikle.
Bu konuda gözlemleriniz nelerdir? Türkiye'de neler eksik, neleri yanlış yapıyoruz?
Şimdi bakın, Türkiye'de birçok sorun ciddi şekilde işte halledilmeye çalışılıyor ama trafik kazaları konusunda dünyada maalesef önde gelen ülkelerin başında geliyoruz.
Hı hı.
Yani insanımızın özellikle trafik kazaları konusunda e, gerek kaza sonrası ilk yardım girişimleri, bu konudaki duyarlılık, farkındalık mutlaka daha iyi bir noktaya getirilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü kan kaybı gibi, işte kırıkların, işte kafa travmalarının, e, süratle yüz on ikinin acil e, sağlık hizmetleri e, çağrı merkezinin alert edilmesi gibi konularda e, aynen şu an bakanlığın yaptığı, Sağlık Bakanlığı yaptığı çok güzel sigara ile ilgili spotlar var ya, bu konuda da çalışmalar yapılması gerektiğini düşünüyorum ben.
Hı hı.
Çünkü kaza oluyor mesela, bakıyorsunuz arabalar geçip gidiyorlar. Bir tanesi yüz on iki aramıyor bile. O kadar ilginç ki bir olayla, bir kazayla ilgili yüz on iki birkaç yerden arandığında Olayın ciddiyeti konusunda da bir e, kümülatif bilgi birikimi oluşuyor.
Hı hı.
Gene çıkıp e, kaza yerinde bir kazazede güvenli mahalle aldığınızda, trafiği kestiğinizde, orada ek kazaları engellediğinizde, bir kanamaya müdahale ettiğinizde, bir kırık çıkığa müdahale ettiğinizde, hastanın en basitinden yakınlarına haber verdiğinizde birçok şeyi baştan çözmüş oluyorsunuz. Yani farkındalık, duyarlılık adına başta trafik kazaları olmak üzere ilk yardımın şu an en çok ihtiyaç olduğu konuların başında geliyor.
Şimdi ben trafik kazalarını biraz sonra konuşacaktım ama trafik kazalarının da önemine dikkat çektiniz ve sizin geçen gün sosyal medyada paylaştığınız, benim de orada gördüğüm e, önemli bir görüntü vardı YouTube'da yayınlanan, değil mi?
Hı? Hı. Hı. Evet.
Trafik kazalarına karşı halkın bilinçlendirmesiyle ilgili, e, halkın yaptığı yanlışlarla ilgili, Avrupa'da da bu böyle, dünyanın her yerinde böyle.
Hı.
Sürücülere neler öneriyorsunuz ilk yardımın dışında kazaların önlenmesi için?
Hı. Şimdi bir kere tabii bir kere e, yani eğitim şart klasik lafı burada geçerli. Yani çok ciddi sınavlardan geçmesi lazım araç sürücülerinin. Bunların sürekli yenilenmesi lazım. Bir ehliyeti aldım ömür boyu ki bu konuda çalışmalar var zannedersem. Araç sürücüsü olaraktan bilinmemesi lazım. Bir kere sabırlı olmak lazım. Yani sürücülerin büyük hatası sabırsızlar. Artı aile baskısını araç içerisinde uygulamak lazım. Yani e, sorumsuz araç kullanan bir delikanlıya, bir eşe yanındakiler bıdı bıdı yapacaklar. Bir şekilde taciz edecekler. Başka çaresi yok. Otokontrol şart. Bunun dışında trafikle ilgili çok iyi düzenlemelerin yapılması lazım. E, polisin gerçekten e, belli konularda ödün vermemesi, taviz vermemesi lazım. Denetleme aşamasından tutun, e, belki elektronik denetlemeye daha çok çok ağırlık vermek lazım. Yani bu işleri daha iyi bir noktaya getirmiş ülkelerde havadan helikopterle, uçakla, balonla, insansız hava araçları trafik denetleniyor. Yani biri beni gözlüyor.
Evet.
E D S girdi, bayağı bir en azından bu emniyet şeridinin işgali azaldı. Hı hı. Olan yerlerde e, biliyor ki bir ay sonra gelecek yüklü bir ceza, yapmıyor hatayı. Sonuçta e, hepimiz zaman zaman bir acele edelim ama şu işi tam turuncuda geçeyim falan derken öbür tane şey yaptığında kafa kafaya giriyorsunuz. Hı hı. Geri dönüşü yok. Saliselik, saniyelik hataların bedeli arkadaki çocuğunuzun ölmesi, annenizin ölmesi, eşinizin sakat kalması.
Zaten şu gösterdiğimiz görüntüler de onu anlatıyor. Anlık ihmaller bir anda hayat kayıplarına neden olabiliyor. Belki de bir ailenin boş yere yok olmasına neden oluyor. Peki e, trafik kazalarında aşırı hız da önemli değil mi önlenmesi açısından?
Kesinlikle, kesinlikle. Amerika'da mesela yetmiş mil hız limitini koyarlar. İnanamazsınız. Herkes kuruysan o sabit hız sabitleyiciyi basar, o hızla gider. Neden? Bir sonraki levhanın arkasında polis bekliyor. Cezaları yani yak, şey yakan cinsten, <laughs> cüzdan yakan cinsten iki bin dolar, üç bin dolar alkollü araba kullanmak.
Caydırıcı.
Hapis direkt.
Yani hiçbir af yok. Bu konularda taviz yok. Acımasız trafik konusunda ülkeler, gelişmiş ülkeler.
Şimdi ben tekrar ilk yardıma geleceğim. Bir kere trafik kazalarından dolayı ilk yardım e, uygulamak zorunda kalıyoruz. Ama hep Türkiye'de yanlış ilk yardım uygulanıyor genelde. Çoğu kişi de ilk yardım bilmiyor. Bu konuda araştırmalar var mı?
Ee, şimdi bu konuda da bayağı güzel adımlar atıldı ama maalesef işte uygulama aşamasında, yaptırma aşamasında birazcık yine her zamanki gibi olay biraz genişledi, yani açıklaştı. Aslında ilk çıktığında ilk yardımla ilgili yönetmelik ağır iş kollarında her on kişiye bir kişi, normal büro işlerinde her yirmi kişiye bir kişi mutlaka ilk yardım bilmek zorundadır diye yaklaşım getirilmişti ama bu bilgilerin sürekli yıllık güncellemeleri gerekiyor. Bir kere öğrettiniz, e, bu insanlar acilde çalışmıyor, hastanede çalışmıyor. E, görmeyince unutuyor vakaları sonuçta. Yıllık veya işte iki yılda bir sınav, sınavlı olmak kaydıyla update edilmesi lazım. Bilgilerin güncellenmesi lazım. E, yani benim bildiğim kadarıyla e, bayağı bir yol alındı ama sayısal veriler yok elimizde. Ne kadar kişinin ilk yardım eğitimi aldığım konusunda ama bundan on yıl öncesine göre çok daha iyi bir noktadayız.
Peki şöyle bir şey, sözünüzü kestim ama. Birisini düşünelim, ekran başında bizi izliyor ve ilk yardım öğrenmek istiyor. Hiçbir şey bilmeyen bir kişi ilk yardım. Ne kadar sürelik bir eğitimle ilk yardımın temel ilkelerini öğrenebilir, kırıklardan kanamalara, elektrik çarpmasına kadar çeşitli durumlarda temel ilk yardım yapabilir.
Şimdi dünyadaki benzer uygulamalardan örnek alınaraktan düzenlenmiş Sağlık Bakanlığı'nca sertifikalandırılan bir eğitim programı var. Bir hafta kadar sürüyor bu. İnternete ilk yardım eğitiminde girdikleri anda yüzlerce alternatif var. Yani bu resmi kurumlar, Kızılay gibi kurumlar da veriyor. Bir sürü dershanede veriyor. Hepsinin de ücreti zaten sabit. Kişi başına iki yüz küsur lira gibi bir rakam var. Ee, Bakanlık, İl Sağlık Müdürlüğü eğitmenleri, doktorları, yardımcı sağlık personeli gelip sınavını yapıyor. Fena değil, bayağı iyi bir modül.
Ücretsiz eğitimler var mı? Okullarda mesela gençlere öğretilebilir mi?
Ee,
Üniversitelerde, liselerde?
sevdirme gayesiyle seminer şeklinde olabilir zannedersem bu tür eğitimler ama bakanlık bunu sertifikalandırdığı için e, bir de haksız rekabet olmasın diye belli bir ücret belirlemiş.
Hı hı.
Buna da riayet ediliyor bildiğim kadarıyla.
Ne kadar sürüyor?
E, bir hafta sürüyor. Yani kırk saat civarında.
Bir hafta sürüyor. kırk saatlik uygulamayı da kapsıyor. Ben şimdi bugünkü programımızın konusuna yavaş yavaş gelmek istiyorum. İlk yardımın en çok zaman zaman uygulanması gereken alanlardan biri de kalp hastalıkları, kalp krizi.
Hı hı, tabii.
Ee, kalp krizinde ilk yardım uygulaması ne zaman gerekir ve ne tür uygulamalar yapılır?
Bir kere e, kalp krizini tanımak lazım. Tanımayı bilmek lazım. Bununla ilgili e, yine dediğim gibi internet mükemmel bir e, imkan. E, çok güzel YouTube'da videolar var. Onları izlemek lazım.
E, belirtileri nereden yola çıkmak lazım? Kalp krizinde hakikaten yapılacak çok şey var. E, bir kere potansiyel kalp krizi adayı hastaları bilmek lazım. Yani bile bile evinde şekeri olan, tansiyonu olan, kalp rahatsızlığı olan kişinin e, varsa mevcut ilacı bu noktada ilk yardım biraz aşıp o fıs fısını dil altı ilacını da vermek ilk yardıma dahil edilebilir. Neden? Alternatif yok çünkü. Mesela cep telefonları yeni yeni çok inanılmaz böyle e, noktalara geliyor. E, içerisinde kişinin özel bilgilerinin olacağı cep telefonunda. Bunu çok kolaylıkla ileri merkezlere iletebileceği, kalp krizi anında kulaklık benzeri cihazı takaraktan kalbinizin ritmini görebileceğiniz ve bunu yine ileri merkeze iletebileceğiniz çalışmalar yapılıyor. Hatta hatta daha fütüristik bir yaklaşımla e, defibrilatör denilen e, kalp krizinin bir aşamasında kalp böyle çok hızlı ve e, kontrolsüz çalıştığında ona elektroşok verebilecek e, boyutta sensörlerinin bile üzerine çalışıyor cep telefonu. Cep telefonu yani belki de insanların en büyük icadı. Doğru kullanıldığı takdirde zaten telefon olmaktan çıkmış durumda biliyorsunuz. Her şey bilgisayar, dünyaya iletişim sağlayan bir araç. Depremde enkaz altında kaldığınızda belki de tek ihtiyacınız olan şey. E, sonuçta e, kalp krizinin tanımlaması çok önemli. Bununla ilgili istiyorsanız birkaç cümle söyleyebilirim.
Tabii.
E, bir, dediğin gibi ölüm korkusuyla başlayan göğüste sıkışma hissi. E, bu değişik yerlere yansıyabilir. Kalbin oturduğu yer itibariyle eğer alt bölümünde bir sıkıntı varsa karın ağrısını taklit edebilir. Mide ağrısını taklit edebilir. Kalbin inferior M I dediğimiz, inferior infarctus dediğimiz alt bölümündeki damar tıkanmalarında karın ağrısı hasta gelebilir. Sonuçta e, şüpheci olmak lazım. Süratli bir şekilde yüz on ikiden yardım istemek lazım. E, çünkü kalp krizinde e, zaman eşittir hücre, kalp hücresi. Bir tarlaya su götüren damarlar, e, su kanalları gibi düşünün. E, bu tarla susuz kaldığında kuruyor. Arka arkaya tekrarlayan kalp krizlerinde sonuçta transplantasyon dediğimiz başka bir kalp takılmasına kadar giden e, çok böyle uzun ve e, maalesef çok yüz güldürücü olmayan bir süreç başlamış oluyor. Erken tanı teşhis çok önemli. Hastanın nefes almakta zorluk olması, boynuna vuran, koluna yayılan, omuzuna, göğsüne e, olan her türlü ağrıda kalp krizini aksi ispat edilene kadar E K G elektrosuyla, işte enzim takip dediğimiz kan tetkikleriyle izlemek lazım. Hatta hatta bunlarla bazen yetersiz oluyor. Elektro normal, enzim normal, bir bakıyorsunuz e, hastanın bir müddet acilde beklemesi sonucunda oturmaya başlıyor tablo. Hakikaten enfarktüs dediğimiz kalp krizi belirtileri ortaya çıkabiliyor. Ne yapmak lazım? Demin dediğim gibi varsa bir ilacı vermekte yüzde yüz fayda var. Mesela şeker hastaları, şeker vücudun güvesi, sessiz M I dediğimiz hiçbir bulgu vermeyen, ağrı daha yapmayan enfarktüse yol açabiliyor. Çünkü diyabette nöropatiye bağlı, yani sinirlerin de hasar görmesine bağlı ağrı duyusunu ileten hatlarda da arıza olduğundan hasta sessiz sessiz kalp krizi geçirebiliyor. Yani bilinen mevcut hastalığı olan şeker, tansiyon, kalp rahatsızlığı olan kişilerde daha dikkatli olmak lazım.
Hemen şuraya geleceğim. Ee, artık son beş dakika içindeyiz sohbetimizin. Kalp masajı ve suni teneffüs.
Ne zaman bir kalp hastasına gerekli olur? Kalp masajını suni teneffüsle birlikte mi yapmalı, ayrı ayrı yapılabilir mi? Bunların uygulanma teknikleri temel olarak nelerdir? Nelere dikkat etmeli bir kişi? Ee, sizi dinlerken biz de bir yandan ekrandan görüntüleri izleyelim.
Tabii. Şimdi sizin çok güzel bir yaklaşımınız, sorunuz oldu en başta konunun başında. İlk yardım kursları ile ilgili. Mutlaka kalp kriziyle ilgili masaj bölümünü uygulamalı öğrenmek lazım. Eğitim almak lazım. Mankenlerin üzerinde ne kadar bası uygulanacak, ne gibi durumda nereye bası yapılacak bunu görmek lazım. Uygulamalı görmek lazım. O noktada ilk yardım kurslarını kesin öneriyoruz. Bunu görmeden e, bu uygulamaya kalkışmak doğru olmaz. Ama şunu söylüyorum. Bu konuda kişileri cesaretlendirmek lazım. Yani işin olumsuz yönleriyle başlamamak lazım. Kalp krizine masaj yaparken nerede yapılır masajın iyi ayrımını yapmak lazım. Çünkü bazen hiçbir şey yapmamaktan daha iyidir bir şeyler yapmaya çalışmak. Tek şansı hastanın, kazazedenin yanındaki birazcık bilgi bilen insanlardır bu gibi durumlarda.
Peki kalp durduğunda mı masaj yapılmalıdır?
Evet, masajın yapılacağı tek koşul vardır.
Yani
Kalbin tamamen durmuş, durmuş olması. Bunu da dediğim kursta.
nasıl anlaşılır bu? Yani ne yapmalıdır burada insan?
Şimdi klasik eski yöntem bakteri şiddet yöntemiyle e, hastanın solunumunun, dolaşımının olup olmadığını anlamak için hastanın yanına eğilerekten, işte omuzundan sarsaraktan bir kere bilinçle ilgili bir veri almaya çalışmak lazım. E, eğer hastada herhangi bir kayıt yoksa, yani herhangi bir e, cevap yoksa ağrılı uyaranlar omuzdan sarsmaya, ondan sonra solunumunun sesini e, var mı yok mu, işte kokusunu, ağızdan nefesinin çıkıp çıkmadığını gözlemlemek lazım. E, yine etraftan bilgi alınabilir. Bu da önemlidir. Atlanır bu genelde ama işte hasta kalp hastası ise yere düştü falan dediğinde daha çok kalp krizine yönelmek lazım. E, nabza bakmayı biz daha çok bu işi bilenlere öneriyoruz, sağlıkçılara öneriyoruz ama o da bakıldı. Hepsi bunların negatif, şuuru yok hastanın, soluk alıp vermiyor, nabız yok diyelim. Bu hastaya masaj yapmakta tereddüt etmemek lazım. Çünkü geri dönüşü yok.
Peki kalp masajını ambulans gelene kadar ne kadar süre yapması gerekli bir kişinin ve kalp masajı suni teneffüs dediğiniz ne frekansla yapılmalı?
Ee,
Ayrı ayrı da yapılabilir mi? O sorunun yanıtını almadım değil mi?
çok net olan şunu söyleyeyim ben size. Ee, kalp tamamen durduğunda masaj yaptığınız sürece hastanın vücudunda bir kan dolaşımı sağlıyorsunuz.
Hı hı.
Etkili, efektif yaptığınız sürece. Solunum yine aynı şekilde ağzınıza solunum veya ağızdan buruna solunum yaptığınız sürece içinde. O yüzden ambulans gelesiye kadar veya hasta hastaneye götürülünceye kadar, hasta ileri bakım imkanlarına, işte entübasyonda, defibrilasyon yapılması gerekiyorsa defibrilasyon yapılıncaya kadar hastanın kalbi elleriniz. Masajı bırakmayacaksınız. Bizim mesela diyoruz ki hani beş dakika içerisinde masaj yapmazsanız işte hastanın beyni ölüyor falan. Doğru ama erken müdahalede hızlı bir şekilde kalp masajına başlandığında bu işi yaptığınız sürece hastanın kalbi elleriniz.
Hı hı.
Hastanın vücuduna kan dolaşıyor. Bırakmayacaksınız. Ta ki ne zaman işte elektrolar çekilir. Arada bir bakarsın normal hastanın kendi kalbi ritmini tutmaya başlamıştır. O zaman bırakırsın.
O nedenle ambulans gelinceye kadar bu arada ambulans çağırdık, yüz on iki alert ettik. Yakınlarımızdaki insanları bu konuda yönlendirdik. E, mutlaka buna devam etmek lazım. Yani sürenin sonu yok.
Şimdi son bir buçuk dakika içindeyiz. Siz e, farz edin e, uygulama öncesinde e, kursta anlatıyorsunuz kalp masajını.
Hı hı.
Ne anlatıyorsunuz orada? Yani ellerinin nereye konması gerekiyor, hastanın diliyle ilgili dilinin ne pozisyonda olması gerekiyor. Biraz bunlar da herhalde önemli değil mi? Yarım
Sizin güzel başlangıcınızı istersen ben bu kadar çok fazla dediğim gibi kurs almadan şunu yapabilirim demiyorum ama şu kadarını söyleyeyim ben size.
Evet. Kurs zaten en önemlisi kurs, onu söylüyoruz.
Evet. Kravat hizasında burada bir çıkıntımız var.
Evet. Evet.
Burada da bir girintisi var. Göğüsteki iman tahtasının. Bunun tam ortasına kabaca söylüyorum. Kravat hizasında elimizi koyup avucumuzun özellikle şu kısmını, kollar dik, kırık değil, dik vaziyette ağırlığımızla e, örneğin e, diyelim ki işte erişkin insan, çocuk değil bu.
Hı hı.
Dakikada otuz defa bası, iki defa da solum verecek, soluk verecek şekilde yaptığımızda bu işi doğru yapmış oluyoruz ama tekrar söylüyorum, e, mutlaka kurs almak lazım.
Tabii bunları, evet,
Neden? Çocukta farklı, boğulmalarda farklı, bunun ufak detayları var. Ama
ve bir de doğru yere de uygulamak herhalde önemli değil mi?
aynen öyle, aynen öyle, aynen.
Doğru teknikle uygulamak.
Ama efektif yapılan masajda, çünkü bizim başladığımız nokta hastanın kaybedecek hiçbir şey yok.
Şimdi artık programın sonuna geldik. Kalp sağlığımız için güzel bir program yaptık. Sizin mesajınızla programı kapatmak istiyorum. Ekran başında bizi izleyenlere ne öneride bulunacaksınız?
Hareket etsinler, harekete geçsinler. Her konuda. Çünkü hepimiz dedelerimizin bağda başta çalıştığı dönemlerin genlerini taşıyoruz ama arabadan iki durak önce bile inmeyip sıfır hareketle yaşıyoruz.
Hı hı.
Arabadan işe, işten arabadan eve.
Bir de hiç hastalanmayacakmış gibi yaşıyoruz ve evimizde hiç acil bir durum için bir kriz planımız yok.
Aynen. Aynen. Çok güzel. Kesinlikle çok doğru.
Evimizde acil durumlar için de bir kriz planı yapmalıyız herhalde, değil mi?
Çok doğru. Çok doğru. Çok doğru. Hepimiz insan ömrünün en uzun süresince yaşayacakmış gibi düşünüyoruz ama o kadar şansımız olmayabiliyor.
Evet. Çok teşekkür ederim Sayın Çelikmen.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bugün de bir Medikal'in daha sonuna geldik. Sağlık dolu güzel bir gün diliyoruz hem sevdiklerinize hem de size e, ve e, bu programdan çıkan sonuç şu: lütfen ilk yardım eğitimi alın. Hiç ummadığınız bir anda belki de bir hayat kurtarmanın mutluluğunu yaşayabilirsiniz. Hiç istemeyiz, hiç kimse arzu etmez ama günün birinde bir yakınımıza maalesef ki ilk yardım uygulamak zorunda kalabiliriz. Ama onun da hayatı bizim ellerimizde olacağı için ilk yardım mutlaka öğrenin diyoruz. Hoşça kalın.